Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım keyifler yerindedir. yedinci sınıf, evet, artık dört haftamız geçiyor ve artık yavaş yavaş alıştınız. Okul hayatına alıştınız. Durumlar nasıl? Ee, memnun musunuz? Güzel gidiyor mu? Onları bir böyle ufaktan ufaktan açıklayayım bakalım. Arkadaşlar bugün tam sayılar kısmında üslü nicelikleri işleyeceğiz. Bakalım üslü nicelikler nelermiş ne değilmiş bir onu görelim istiyorum. Tabii ki görmeden önce şöyle bir eldiven takıyorum. Bu eldiveni de çok soruyorsunuz. Hocam bu eldiven ne ya? Böyle Allah Allah siyah eldiven takıyorsunuz falan. Arkadaşlar grafik tablet olduğu için bakın kaymaması için, daha rahat daha güzel yazabilmek için, size güzel bir hizmet verebilmek için. Her şey sizin için yahu. Tamam mı? Bunlar sizin için. Peki. Hadi bakalım, tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımına üslü nicelik denir. Mesela A üzeri n demişiz ki bu arada arkadaşlar bu kitap Muba Yayınları'nın kitabı. Yani gerçekten de çalışabilmek, kazanımları kavrayabilmek için gerçekten güzel bir kitap yapmışlar. Süper. Kullanmak isteyenler kullanabilirler. Tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımına üslü nicelikler denir. A üzeri n demek A'yı n tane yan yana çarp demek. Mesela üç üzeri dört diyorum. üçü dört kere yan yana çarpman lazım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç şeklinde görüyor musun? Görüyorsun. Ve biz buna ne diyoruz biliyor musun? üçün dördüncü kuvveti diyoruz veya üç üssü dört diyoruz. Mesela üç üzeri iki desem üçün karesi. üç üzeri üç desem üçün kübü. Bunlara da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Peki bunlarla ilgili sorular var mı? Bir bakalım. Haydi bakalım. Şöyle biraz büyütebiliyor muyum? Biraz daha büyütsem sizin için daha güzel olacak gibi duruyor. Arkadaşlar iki üzeri üç. üç. Hmm, yani ikiyi üç kere yan yana çarpıyorum. ikiyi üç kere yan yana çarp. bir, iki, üç. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yapıştır. beşi iki kere yan yana çarp. beş çarpı beş yirmi beş. Yani beşin karesi de diyebiliyoruz burası. Buna. altının kübü altıyı üç kere yan yana çarp. altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı altı. Tabii ki iki yüz on altı. Hemen iki yüz on altımı patlatıyorum şuraya. iki yüz on altı. ikinin beşinci kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı ikiden otuz iki gelecektir. on ikinin karesi yüz kırk dört. dördün dördüncü kuvveti dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört. Sonucu yorum kısmına yaz bakalım, öğrenmiş misin? Aferin. Bazı kurallarımız var. O kurallara bakalım. Birin tüm kuvvetleri birdir. Birin yedinci kuvveti birdir. Birin yüz kırk altıncı kuvveti birdir. Biraz daha büyüteyim. Heh.
sıfır hariç tam sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Mesela üçün sıfırıncı kuvveti birdir. yirmi altının sıfırıncı kuvveti birdir. Fakat eksi beşin sıfırıncı kuvveti de birdir ama şuna dikkat. Eğer parantez yoksa, yani şöyle bir şey varsa eksi beşin sıfırıncı kuvvetini verirse sana eksi bir olacaktır bu arkadaşlar. Neden dersen, çünkü ben bunu paranteze alırsam bu eksi beşin sıfırıncı kuvveti olur. Ama paranteze almadığım için, şöyle bir durum olduğu için sadece ama sadece bir daha yazayım. Eksi beşin sıfırıncı kuvvetini aldığımda burada eksi beşin sıfırıncı kuvvetini almıyorum aslında. beşin sıfırıncı kuvvetini alıp eksiyi başına yazmam gerekiyor. beşin sıfırıncı kuvveti bir. E burada eksi var. Eksiyi yapıştırmam gerekiyor. Anlaştık mı? Paranteze dikkat. Tam sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. yedi üzeri bir yedidir. yedi yüz yirmi altı üzeri bir yedi yüz yirmi altıdır. Eksi altının birinci kuvveti eksi altıdır diyeceğim. Tamam mı? Okey. Haydi bakalım. Bakın burası çok önemlidir arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Can kurtaran bilgi, muba, muba can kurtaran bir bilgi vermiş. Kuvvet alırken tabanda bulunan paranteze dikkat edilir. Parantezin içindeki ifadenin kuvveti alınır. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Hani ben size anlattım ya arkadaşlar. Eğer bak çok kolay abi. Çok kolay. Negatiflerde bak, negatiflerde. Negatif sayıların ben kuvvetini alıyorum, tamam mı? Kuvvet alırken taban buna buna paranteze dikkat edeceğiz. Mesela eksi ikinin, tamam mı? Üçüncü kuvvetini alıyorum. Bak eğer negatif sayı görüyorsan ve negatif sayıların kuvvetini alıyorsan lütfen şuna dikkat et. Kuvvet tek ise, bak kuvvet tekse mutlaka ama mutlaka negatif çıkacaktır. Eğer eksi ikinin ikinci kuvvetini alırsam buradaki kuvvet ne? Çift kuvvet. Eğer bu çift ise o zaman mutlaka pozitif olacaktır. Neden? Ya hocam neden ya? Neden? Neden yani böyle? Yani niye abi ya? Niye? Sorgula. Evet, sorgulaman güzel bir şey. Ben sana hemen nedenini anlatıyorum. Şimdi eğer tek kuvvet olursa mesela eksi ikinin üçüncü kuvvetini alıyorum ya. Şöyle düşünün. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Şimdi bakıyorum eksi ikinin üçüncü kuvvetini aldığımda eksi iki, eksi iki, eksi iki ya. Bak biz biliyoruz ki eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır değil mi? Bak bunda bu artı hale geldi. He, burada bir tane negatif kalıyor her zaman. E buradaki negatif bunu negatif yapmaz mı? Yapar. O yüzden. Yani teklerde bir tane negatif kaldığı için aslında bizi negatif hale getiriyor. Ama bak çiftlere düşün. Eksi ikinin ikinci kuvvetini aldığımda eksi ikiyi iki kere yan yana çarpmak demek. He, öğretmenim bu çiftler birbirini artı hale getirdi. O zaman sonuç artı dört oldu. Anlaştık mı? Yani tek kuvvete dikkat et, çift kuvvete dikkat et. Ve artı olarak şunu diyeceğim sana.
Bir ifadenin negatif kuvvetini aldığımızda eksi üçün ikinci kuvvetini aldığımda artı dokuz yapar. Eyvallah. Ama eksi üçün değil de eksi virgül var burada aslında, bekliyorum. üçün karesini aldığımda bu sadece üçün karesini alır. Eksinin karesini almadığı için direkt ben buna eksi dokuz demem gerekiyor. Anlaştık mı? Burası ister kuvveti tek olsun çift olsun fark etmez. Parantez yoksa o kural geçerli değildir. Tamam mıdır? Evet, geçiyorum. Şimdi hemen bakalım. Burada sorular var. Bakalım anlamış mıyız? Evet, eksi onun sıfırıncı kuvveti. Her bir sayının sıfırıncı kuvveti kocaman bir birdir. Peki. Eksi birin birinci kuvveti herhangi bir sayının birinci kuvveti kendisidir. birin yetmiş ikinci kuvveti. biri sabaha kadar böyle çarparsan sabaha kadar çarp. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir kere bir dersin. yetmiş iki kere çarparsan yine bir elde edersin. Eksi birin beşinci kuvveti. He öğretmenim burası tek, yakaladım. Çok güzel. Tek olunca ne olacaktı? Negatif olacaktı öğretmenim. Aferin be. Kerata anlamışsın ha. O zaman buraya eksi bir demem lazım. Çünkü tek kuvvet var. Eğer burası altı olsaydı, bir çift kuvveti olsaydı sonucum ne olacaktı? Pozitif olarak değişecekti. Anlaşıyor muyuz? Bence anlaşıyoruz. Haydi biraz test çözelim. Aşağıdaki verilen işlemlerden hangisinin sonucu en küçüktür? Hmm, eksi ikinin dördüncü kuvveti. Ben burada bir çift gördüm sanki. Evet, gözler görüyor. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Artık bunu eksiymiş, negatifmiş, pozitifmiş diye düşünmüyoruz. Pozitif abi, çift zaten. Hemen sonucuna bakıyorum. ikinin eksi ikinin dördüncü kuvveti. Evet. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. O zaman on altı olarak elde ettim. dördün karesi de on altı yapacak. O zaman burası otuz iki yaptı. Yani A'nın değeri otuz iki. B'ye bakalım. He öğretmenim burada bir eksi var ve parantez yok. Beni kandırmaya çalışıyor hocam. Ben yer miyim? Yemezsin tabii. Ben ne yiyeceksin? Evet, o zaman burası eksi otuz iki değil, eksi on altı. Ama bak burada ne var? Çift var. O zaman artı on altı yapar. Bu da ne verir bana? Sıfırı verir. C'ye bakalım hemen. Şurayı sildim arkadaşlar. Hemen C'yi kontrol ediyoruz. Edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Dur. Heh. Edebiliyoruz artık. Şimdi eksi beşin bak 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 bak. Burada bir tek var, tek. O zaman ben diyorum ki eksi dört, e, eksi ikinin beşinci kuvvetini alırsam mutlaka ama mutlaka negatif olacak. Sonra ikinin beşinci kuvvetini düşünebilirsin. ikinin beşinci kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti on altı olacak, olacağı için ikinin beşinci kuvveti otuz iki olacaktır. otuz ikiyi yapıştırdım.
Eksi ikinin beşinci kuvveti. He, bak burada bir parantez yok. Parantez yoksa o zaman bu kesinlikle negatif olacaktır. Negatif olacaksa da o zaman eksi otuz iki olacaktır. Eksi otuz iki ile eksi otuz ikiyi toplarsam eksi altmış dört yapar. Bunun sonucu eksi altmış dört yaptı. Buraya bakıyorum. Tek olduğu için mutlaka tek çıkacaktır. O zaman üç kere üç dokuz, dokuz kere üç de yirmi yedi, eksi yirmi yedi oldu. Burasına bakıyorum, artı çıkacaktır çünkü çift olduğu için. Burası senin kafanı karıştırmasın, bir dursun orası. Eksi üçün dördüncü kuvvetini al, seksen bir yapar. Eksisini al, eksi seksen bir yapar. Burada baktığımda doksan, doksan yedi, doksan sekiz mi yapıyor? seksen, doksan, yüz, yüz sekiz yapıyor. Evet, eksi yüz sekiz yapıyor. O yüzden de en küçük değerini sorduğu için Denizli olacaktır. Peki baktığımda buna göre bu şekilde bir işlemin sonucu kaçtır demişiz. Haydi bakalım. Tam sayılarda bakın arkadaşlar şunu görün, dikkat edin, kocaman yapıyorum. E burada kaç kenar var? bir, iki, üç. O zaman diyor ki x'in üçüncü kuvvetini al diyor. Bak burada ne var? Kare. E, kare. Bu, bu arada y olacak arkadaşlar, tamam mı? Şurası y olacak. X demiş ama. Burası da x çarpı x çarpı x çarpı x. Fark etmez, x de olabilir. X'in dördüncü kuvvetini alıyorsun. Bu kadar basit. Peki. Hadi çözelim soruyu. Bak, eksi ikinin üçüncü kuvvetini alacaksın. Çünkü üçgenin içerisinde eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi eksi üçün dördüncü kuvveti. Şimdi bu bir tek. Aferin. Teki yakaladın. Mükemmelsin be. Harikasın sen. E bak bu da ne var? Burada bir çift var. E çifti yakaladın. O zaman öğretmenim burası pozitif olacak. üçün eksi üçün dördüncü kuvvetini aldığım için pozitif olacaktır. Bu da zaten bana seksen biri veriyor. Eksi ikinin üçüncü kuvveti sekiz olacağı için ama eksi sekizi veriyor. Öğretmenim burada bir eksi var. Aferin, o eksiyi kaçırma sakın. Eksi ile artıyı çarptığımda eksi haline gelecek. Eksi sekiz, eksi seksen birden eksi seksen dokuz olacaktır. Ve cevap Adana olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Evet, geçtim. Şimdi A tam sayı olmak üzere demişiz. Tamam, olduğuna göre A yerine kaç farklı tam sayı yazılabilir? Bak buraya baktığımda mutlaka ama mutlaka burada bir parantez olması gerekiyordu bir pozitif olabilmesi için. Ama bir parantez olmadığı için mutlaka negatif olacaktır. dördün karesini aldım, dört kere dört on altı. O zaman eksi on altı olur, küçüktür A. Küçüktür. Burası da zaten artı on altı olacaktır değil mi? dördün karesi ve burada bir çift gördüğüm için <clears throat> on altı olacaktır. A yerine kaç farklı tam sayı yazılabilir diyor. Eksi on, on beş, e, eksi on beş, eksi on dört böyle böyle gidecek. on beşe kadar gidecek. E, o zaman buradan da ne yakalamamız gerekiyor? Eksi on beş, burada on beş sayı var. Burada da on beş sayı var. otuz, sıfırı da koydum, otuz bir. O zaman cevap otuz bir olur. Evet, gülmüyoruz bak, sakın gülmüyoruz.
Evet. Diğer soruya bakalım. Yukarıdaki verilen eşitliğe göre A tam sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demişiz. Şimdi A tam sayısı olmak üzere eksi birin A'nıncı kuvveti birmiş. İlk önce şöyle düşün. Bu bir sıfır olabilir mi? Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti ne idi? Evet, birdi. sıfır olabilir. Eğer eksi birin ben altıncı kuvvetini alırsam bu ne? Çift öğretmenim pozitif çıkar mı? Çıkar. Ne çıkar? bir çıkar. Bu da olur. on iki de çift olduğu için ama üç olmaz çünkü teklerde neydi? Teklerde ben kesinlikle sonucu negatif bulmam gerekiyordu. Ama burada bir pozitif var. O yüzden cevabı C olarak işaretleyeceğim. Peki beşinci soruya baktığımızda olduğuna göre K'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Ben buraya baktığımda arkadaşlar yüz yirmi beş yapar ama eksi yüz yirmi beş yaptı burası. Artı burası da otuz altı yaptı. Büyüktür K. Hemen buradan baktığımda yirmi beş, e, o dokuz sayı, on bir sayısı var. on bir sayısına çıktı, çıktığımda seksen dokuz. Eksi seksen dokuz mu kalır? Eksi seksen dokuz, doksan, doksan sekiz mi? Bir dakika, hemen şuradan. yüz yirmi beşten otuz altıyı çıkaracağım. Sakın şey yapmayın, kafa kalmıyor arkadaşlar. Burada on beş yaptı. altı, dokuz. Burası on bir oldu. Ee, seksen dokuz. Vay, doğru hesaplamışım. Aferin be. Zekaya bak be. Öf, Einstein zekalıyım. Evet, eksi seksen dokuz büyüktür K'den. Eksi seksen dokuz K'den büyük ise K'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri e, kaçtır? Kaç demişiz. Bir dakika ya, burada sıkıntı mı var? Eksi beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş yapmaz mı? beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş yapar. Tamam. yüz yirmi beşten altının karesi otuz altı yapar. yüz yirmi beşten otuz altıyı çıkarmam gerekiyor. E, evet, bu çünkü pozitif oldu. E, eksi seksen dokuz oldu. E, o zaman bana diyor ki K olduğuna göre eksi seksen dokuz K'den büyükse. Evet, tamam. Evet, o zaman arkadaşlar buraya baktığımızda cevap o zaman seksen olacaktır diyelim. Hadi altıya bakalım. A üç basamaklı en küçük pozitif tam sayıdır. Hmm. A üç basamaklı en küçük pozitif tam sayıdır. yüz. Değil mi? B en büyük rakamdır. B'nin de en büyük rakam olduğunu dokuz olarak biliyorum. Olmak üzere A artı... Ya, ya yer miyiz biz bunu ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen bakıyorum yüz dokuzun neyini almam gerekiyor? Çünkü A yüz, B dokuz olduğu için yüz dokuzun sıfırıncı kuvveti bana neyi verecektir? sıfır diyenler olacaktır ama yanlış. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. bir diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sizlerle tam sayı problemlerinde işleyelim istiyorum. Şimdi tam sayı problemlerinde kar, gelir, doğru cevaplar, pozitif, zarar, gider, yanlış cevaplar, negatif. Bakın şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Kar elde etmek bizim Lehimize yani, değil mi? Yani bizim için faydalı bir şey kar etmek. Kar ediyorsun. Gelir de faydalı. Doğru cevaplar da bizim için faydalıysa artı olarak işaretleyeceğiz. Yani bunlar pozitif olacaktır. Ama zarar, gider, yanlış cevaplar da negatif haline dönüşecektir. Anlaştık mı? Peki bak diyor ki buna göre dört gün boyunca, biraz büyüteyim. Heh. Dedik ki buna göre dört gün boyunca hava sıcaklığı kaç derece olur? Kayseri ilimizde cumartesi günü hava sıcaklığı on iki santigrat derecedir. Sıcaklık sonraki her gün iki santimetre, iki santimetre ne? iki santi, e, <laughs> santimetre yani. Santigrat daha artmıştır. Bak dört gün sonra bak diyor ki her gün iki santigrat derece artıyorsa o zaman artmak benim için neydi? Artı haline gelecekti. dört çarpı ikiden sekiz. Yani sekiz santigrat derece daha arttı mı? Arttı. Normalde zaten on iki santigrat derece değil mi? O zaman ben diyorum ki on iki grad santigrat dereceye sekiz santigrat derece daha eklersem yirmi santigrat derece olur diyeceğim. Evet, devam edelim. Şimdi diyor ki buna göre drone'un son yüksekliği kaç metredir? Biraz daha büyütebiliyor muyum? Bu kadar büyüyormuş, yeterli. İmdat Bey'in yeni aldığı drone ilk sekiz saniye içinde her saniye beş metre yükselmiştir. Bak ilk sekiz saniye içinde her saniye beş santimetre, beş metre yükselmiştir. Sonraki üç saniye içinde her saniye iki metre alçalmıştır. Buna göre drone'un son yüksekliği kaç metredir? Şimdi bak dikkat et. İlk sekiz saniye içinde her saniye beş metre yükseliyorsa sekizi her saniye için, bak dikkat, her saniye için. O zaman ben diyorum ki sekiz saniyede her saniye için beş, beş metre yükseliyorsa o zaman ben sekiz ile beşi çarpıyorum. sekiz kere beşten kırk metre olarak buluyorum. Yani şu anki durumu ne? kırk metre. Okey. E arkadaşlar ben bu kırk metreyi buldum. Ondan sonra diyorum ki sonraki üç saniye içinde her saniye iki metre alçalmıştır. Her saniye iki metre alçalmışsa üç çarpı ikiden altı metre ne olması gerekiyor? Alçalması gerekiyor. Şimdi drone neredeydi? Bak burası yer olsun, tamam mı? Yer. Drone ne oldu? Hop kırk metre gitti mi böyle? kırk metre yükseldi. Sonra birden huu diye altı metre daha ne oldu? Düştü. Aşağı indi. O zaman ben diyeceğim ki he, kırk metre gitmişti. altı metre de geriye düştü. O zaman diyeceğim ki otuz dört metre yüksektedir diyeceğim. Anlaştık mı? Bu kadar basit aslında. Evet, devam.
Şimdi başka bir problem sorusu. Buna göre Hüseyin bu sınavdan kaç puan almıştır? Bak, yukarıdaki verilen puanlama anahtarı yirmi soruluk bir sınava aittir. Hüseyin bu sınavdan on iki doğru cevap vermiş ve üç soruyu boş bırakmıştır. Bak şimdi on iki doğru cevap verip üç soruyu boş bırakıyorsa on iki tane doğrusu var, üç tane boşu varsa toplam on beş soru var burada. E o zaman yanlışı da var değil mi? O zaman buradan da toplamda beş tane de yanlış olmuşluğu gerekiyor. Çünkü yirmi soruluk bir sınavdan e, sınava ait bir değerlendirme var. E arkadaşlar Allah'ını severseniz eğer on iki tane doğru yaptıysa adamcağız, e, on iki çarpı beş yaparım. E buradan altmış elde edebilirim. A, elli altmış puan geldi kafadan. O Allah, Allah bereket versin, altmış puan mükemmel. E o zaman üç tane boşu varsa sıfır puan kazandı. O önemli değil zaten. beş yanlışı eksi üç puan. beş çarpı üç desem on beş puan ne olacak? Evet, on beş puan kaybetti bu çocukcağız. O zaman ben diyorum ki altmış puandan on beş puan çıkarırsam kırk beş puancığım kalır ve sınıfta kalırım. Neden? Çünkü yetmiş altı alanlar sınıfta kalıyor Türkçeden. Anlaştık mı? Hatta altmış puan bile kurtarmıyor maalesef. Yani senin bunun e, en azından on dört puan alman on dört tane doğru yapman lazımdı. Zorlaman lazımdı. kırk beş puancığımız var diyeceğiz. Haydi devam edelim. Peki. Buna göre Ulukan'ın ofisi iş merkezinin kaçıncı katındadır? Bu nasıl isim ya? Güzel isim. Ulukan. Ulukan çok katlı bir iş merkezinin eksi iki katındadır. Bakın hemen eksi iki katını çizeceğiz. Okey, biraz daha küçülteyim. Heh. Mesela burası zemin katı olsun. Tamam mı? Şurası birinci kat, şurası ikinci kat, şurası üçüncü kat. Burası zemin. Dikkat. Burası ne oldu artık? Eksi bir oldu. Burası artık eksi iki oldu. Burası artı eksi üç oldu. Bu şekilde gidiyor. Artı bir, artı iki, artı üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Okey. Demiş ki eksi iki katındadır. Yani şurada bulunmuştur diyor. Burada bulunmuştur diyor. Tamam. Otoparkına arabasını park edip asansöre binmiştir. Ulukan önce iki kat aşağı inmiş. iki kat aşağı inerse eksi ikiden eksi dörde gitmiş olur değil mi? iki kat aşağı iniyor çünkü. Şu an nerede Ulukan? Eksi dörtte. Tamam. Ulukan önce iki kat aşağı indikten daha sonra sekiz kat yukarı bulunan ofisine çıkmıştır. Eksi dörtteyiz. bir kat çıktık, iki kat çıktık, üç kat çıktık, dört kat çıktık, beş kat çıktık, altı kat çıktık. yedinci kat ve sekizinci katı çıkıyoruz. sekiz artı dört artı beş diyebilir miyiz? Sanki fazla mı saydım ben? Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Ee, burası birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü. Bak burada eksi dördüncü kattayız değil mi şu an? Eksi iki kattaydık. iki kat aşağı indik. Eksi dört olduk. Eksi dört. Ee, dört. He bak şöyle dört çıktık. Zemindeyiz. dört daha çıkarsak dördüncü kattayız. Doğru. Bir tane fazla saymışız arkadaşlar. O zaman cevabımız dördüncü kat olur diyeceğiz.
Evet, haydi bakalım birinci sorumuza bakalım. Demişiz ki buna göre kurbağanın son durumda sayı doğrusundaki konumu hangi nokta olur demişiz. Sayı doğrusunda eksi bir noktasında bulunan bir kurbağa aşağıdaki verilen tablodaki hareketleri yapıyor. Yön pozitif, negatif. Tekrar dört kez, iki kez. Birim, iki birimlik, üç birimlik. Şimdi eksi bir burası, eksi birdeyiz, tamam mı? Buna göre kurbağanın son durumdaki sayı doğrusundaki konumu hangi nokta olur? Pozitif yönde dört kez iki birimlik gidiyor. O zaman ne olur? dört çarpı ikiden sekiz birim gitmiş olur. Yani diyelim ki sayı doğrusunun kısmı burası artı yedi olsun. Yani şu an kurbağacık burada değil mi? Çünkü buradan buraya gittiğinde sekiz adım gitmiş olacaktır. Peki negatif iki kez üç birimlik. O zaman iki çarpı üçten altı birimde ne yapacağız? Sol tarafa gideceğiz. O zaman yedi idi burası. yediden altıya gittim. beşe gittim. dörde gittim. üçe gittim. ikiye gittim ve bire gittim. O zaman artı birde olacağız. Anlaştık mı? Yani negatif olduğu için bak pozitif olduğu için sağa doğru gittim. Negatif olduğu için sola doğru gittim. Bulunduğum nokta benim için artı bir oldu. Şimdi devam edelim. Buna göre bu şirketin yıl sonu bilançosu kar ve zarar durumu nedir? Kar ve zarar durumunu istiyor. Bak. Kamerayı kendime çevireyim. Heh, beni daha iyi görün. Şimdi bak, bir şirketin muhasebe birimi şirketin ilk üç ayda her ay dört yüz bin T L zarar. İlk üç ayda. Yani üç çarpı dört yüz. Yani bin iki yüz. dört yüz bin. bir milyon iki yüz bin mi? bir milyon iki yüz bin. Oo, dört yüz bin zarar, bir milyon iki yüz bin. Sonraki aylarda ise her ay iki yüz bin T L kar ettiğini tespit etmiştir. Buna göre bu şirketin yıl sonu bilançosu, yıl sonu yani on iki ay. Yılda on iki ay var değil mi? Yıl sonunda bilanço aldığım için. Şimdi üç ayda dört yüz bin zarar ediyorsam bir milyon iki yüz bin zarar ettim. bir, iki, üç. Bu da zaten şöyledir. Tamam, çok önemli değil ama olsun yazalım. Şimdi arkadaşlar üç ay normalde kaç ay var? on iki ay var. O zaman dokuz ayımız kaldı değil mi? dokuz çarpı iki yüz de buradan kar ettik. O zaman dokuz kere iki on sekizden bir milyon sekiz yüz bin kar ettik. Ee, bir milyon sekiz yüz bin. Tamam, bir milyon sekiz yüz bin. iki tane daha, üç tane daha sıfır koyacağım. bir. Tamam, bir milyon sekiz yüz bin. bir milyon iki yüz bin zarar etmiştik. bir milyon sekiz yüz bin kar ettik. O zaman ben bundan bunu çıkarırsam, yani karımdan bir milyon sekiz yüz binden bir, iki, üç, bir milyon iki yüz bini çıkarmam gerekiyor. bir, iki, üç, bir tane daha sıfır koyduk. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Okey, bunu çıkarmam gerekiyor. sıfır, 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 altı, sıfır. Yani altı yüz altı artı altı yüz lira karımız olması gerekecektir.
Peki devam. Şimdi diyoruz ki diyeti bıraktıktan üç hafta sonunda ağırlığı kaç kilogram olur? Diyete başlayan Volkan Bey diyet sürecince her hafta bir virgül beş kilogram zayıflamıştır. Her hafta, tamam mı? bir virgül beş gram eksiğimiz var. Diyet bıraktığında ise her hafta bir kilogram geri almıştır. Volkan Bey diyete yüz bir kilogram ile başlayıp dört hafta diyet yapıyor. Şimdi diyeti bıraktığında ise e, diyeti bıraktıktan üç hafta sonunda ağırlığı kaç kilogram olur? He, tam bıraktıktan sonra diyor. Şimdi yüz bir kilogramımız var. yüz bir kilogramlık bir Volkan Bey var. Şimdi bir kilogram geri almıştır diyor ya. Her hafta bir virgül beş kilogram alıyor ve beş hafta boyunca. O zaman ben bir virgül beşi beş ile çarpmam gerekiyor. Haydi bir çarpalım. beş kere beşten yirmi beş, iki, beş, altı, yedi. Yani yedi virgül beş kilogram vermiş bu adamcağız. Tamam. Sonra diyor ki diyeti bıraktıktan üç hafta sonunda ağırlığı kaç? E, üç haftada bir kilogram, her haftada bir kilogram bıraktığında bir kilogram geri almıyor mu? O zaman üç kilogram da buradan alacak. üç kilograma çıkardığımda ben toplamda o zaman dört virgül beş kilogram. dört virgül beş kilogram toplamda vermiş olacak. O zaman ben buradan dört virgül beş kilogram çıkarırsam, dört virgül beş kilogram çıkarırsam burası e, sıfır olacağı için beş oldu. Burası e, on oldu, altı oldu ve burası da dokuz oldu. doksan altı virgül beş kilogramlık ağırlığı olur diyeceğiz. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani e, çok büyük bir şey var mı? Arkadaşlar yok. Gerçekten de yok. Yapabilir misiniz? Yaparsınız. Biz size güveniyoruz. Allah'a emanet. Rasyonel sayılarda görüşmek üzere. Güle güle.